Hatıralar bir. Ali Ulvi Kurucu. Babam Hacı Veyis-zâde İbrahim Efendi. Babam, annemin köyü olan Göçü'de imam. Beş vakit namazı kıldırır, Allah rahmet eylesin, köye bir de mektep yaptırmıştı. Çocuklara Kur'an öğretmiş, yazı öğretmiş, a'mâl-i erbaa, dört işlem hesap öğretmiş, makam öğretmişti. Bunlardan kabiliyetli olanlara kalfa denirdi. Onlar yeni gelen çocuklara öğretiyorlardı. Biraz tarih, coğrafya ve basit olarak hendese, geometri de gösterirdi. Peder hem imam hem muallimdi. Üstelik vazifesinin saati, müddeti de yok. Cihattır diye sabahtan akşama kadar bütün ömrünü veriyor. Kızlar için de ayrı bir mektep açmış. Burada da abla denen yetişmiş kızlar küçüklere ders veriyor, Kur'an-ı Kerim öğretiyorlar. Bu faaliyetler devam ederken yazı inkılabı oldu. Köy imamlarının Konya'ya gelip on beş gün yeni harfleri öğrenmeleri mecbur tutuldu. Babam da gitti. on beş gün sonra yeni harfleri öğrenmiş olarak döndü. Yanında yeni harflerle alfabe vesaire de getirmişti. Hem Latin harflerini öğretiyor hem de eskimez yazımızla yine medresesine devam ediyordu. Fakat o günlerde jandarmalar dolaşmaya başlamışlardı. İhbar var. Göçünün nahiyesi Yazma'da bulunan karakoldan bir gün jandarmalar gelip mektebimizi bastılar. Fakat dayım o sırada köyün muhtarıydı. Gelip jandarmaları aldı, misafir etti, yemekler yedirdi. Anneannem su böreği açtı, ikram ettiler. Jandarma çavuşu ihbar var diyordu. Bu ihbar var sözü babama çok ağır geldi. Yahu köylerde fahişe kadınları getirip oynatırlar, kapatıp medres tutarlar. Bunlara ihbar yok da ben cahil köylünün çocuğunu okutuyorum, gelip suçlu gibi mektebimi basıyorlar, diyordu. Muhtar dayım bu ilk baskını geçiştirdiyse de jandarmaların gelip gitmesi sıklaşmıştı. Her gelişlerinde ikramlar yapılıyor, atların heybelerine yağlar, ballar, yoğurtlar, yumurtalar, bakraçlar, sepetler konuluyordu. Peder o günlerde amcama bir mektup yazıp şöylece şikayette bulunmuştu.
Ağabey, ben sizlerden ayrı bu köy gurbetliğine vazife görüyorum diye katlanıyorum. Yaşlıları camide vaaz-ı nasihatle, gençlerini okutarak kurtarmaya çalışıp çırpınıyorum. Burada bunun için duruyorum. Ama şimdi her jandarma bir kral oldu. Her an ellerim bağlı hapise girebilirim. Bir şey değil, vazifeden de temelli kalacağım. Babamın bir gün valideye şöyle dediğini duymuştum. Türk milleti yanlış yere isyan etti. Şapkaya değil, harfe isyan edecekti. Şapka nedir? İnsan günde bin şapkayı kafasından atıp değiştirebilir. Babamın amcama yazdığı mektuptan şu satırları da hatırlıyorum. Bir köyün çocuklarını cehaletten kurtaralım diye çalışırken bir günde bütün bir millet cahil kaldık. Bugün hocalar da yeniden yazı öğrenmek zorunda. Bilmem ki tarihte böyle bir facia daha var mıdır? Göçü'den Konya'ya. Yazı inkılabı çok şiddetli devam ediyor, kimseye göz açtırmıyorlardı. bin dokuz yüz otuz başlarında jandarmaların tasallutundan babam artık köyde Kur'an okutamaz hale gelmişti. Vaziyeti amcama bildirdi. Amcam cevabında, benim camiimin yakınındaki Tekke mahallesindeki mescidin imamı vefat etmiş. Mescidin mütevellisi ve cemaati ile görüştüm. Seni bekliyorlar. Artık gelebilirsin, diyordu. Babam köylülerle vedalaştı, helalleşti. Küçük olmama rağmen hatırlıyorum. Köylü bindiğimiz at arabasını geçirmeye geldi. Çok ciddi, çok sessiz ve çok üzgün idiler. Hepsinin üzerine sanki bir matem bulutu çökmüştü. Çocukların hali pek acıklıydı. Hepsi ağlıyordu. Peder de mendilini çıkardı, yolun hayli bir kısmını ağlayarak geçirdi. Konya'ya geldik. Havuzdan göle, gölden denize çıkmış bir balığa benzedim. Daracık köy mühitinden geniş Konya çevresine gelmek benim için çok büyük bir inkılap oldu. Köyde türkü okuyan Kara Havva'nın Hasan'ın yerine her minareden ezanlar, her camide mevlitler, kasideler, bilhassa Ramazan'da mukabeleler benim için fevkalade bir şey oldu. Köydeyken güzel sesi sever, merak ederdim. Konya'ya gelince ilk sevdiğim sesler Zekai Efendi'nin, Sivaslı Derviş Ahmet'in, Karamanlı Mevlid Efendi'nin ve arkadaşlarının sesleri oldu. Pederin imam olduğu camide akşamla yatsı arası mukabele okumaya başladım. Günde bir cüz yirmi sayfa okurdum. Bitmezse yatsıdan sonra tamamlardım. Cemaat de kalır, dinlerler idi.
On bir yaşındaydım, pederin himmetiyle hafızlığım çok sağlam oldu. Yanılmadan okuyan demir hafız denilenlerin arasına girdim. Hafız mektebinde. Babam beni güzel Kur'an okumayı, kıraati, tertil üzere okumayı öğrenmem için Kadir Şeyhzade Ali Efendi'nin Kur'an-ı Kerim medresesine gönderdi. Burası Hafız Mektebi adıyla Diyanet tarafından müftünün izniyle resmen açılmış tek Kur'an mektebiydi. Hocası maaşlıydı. Ali Efendi'ye gittim. Merhum ehli dil, gönül ehli, faziletli bir insan olmakla beraber çocuk ruhunu da çok iyi bilen bir hocaydı. İlk gittiğimde beni hatime başlattı. Birkaç sayfa okuttu. Pekala, dedi. Ertesi gün yine öyle. Baktı ki yanılmadan okuyorum. Dedi ki, evlat, delzele benzer, altı da üstüne benzer. Madem ki Kur'an'a hizmet için geldin, şu çocukları dinle. Ondan sonra hocaya vekaleten hıfza çalışan arkadaşları dinlemeye başladım. Bunların içinden hayatta kalan Allah uzun ömür versin, Doktor Ali Kemal Belviranlı Bey vardır. Benden sonra babamdan okuyup hıfzını tamamlamıştı. Onu da tertil, tecvid, makam ve usul öğrenmesi için Ali Efendi'ye göndermişlerdi.